Herkese merhabalar. Bugün sizlere bilgisayarınıza nasıl Netflix indirebilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle Chrome'a gidiyoruz ve buradan Netflix'in sayfasına giriş yapacağız. Netflix yazıyoruz ve resmi siteyi açıyoruz. Daha sonra Chrome'un bakın sağ üst köşesinde 3 nokta var. Buna tıklayıp aşağıdan diğer araçlara tıklıyoruz ve buradan açılan sayfadan da kısa yol oluştur diyoruz. İsmini Netflix olarak kısaltıp düzenliyoruz ve oluştur diyoruz. Uygulamalar kısmına kendi kendine geliyor ve açılıyor zaten. Hemen bakalım. Evet, uygulamalar kısmında Netflix'in logosu olarak gözüktü. Buradan alıp da yerleştirebiliriz. Silmek isterseniz çok basit bir şekilde tekrar uygulamaları açmanız gerekiyor. Ya da aşağıdan seçip uygulamalarda göster deyip çöp sepetine taşı diyebilirsiniz. Ya da tutup sürükleyerek masa üstüne de alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.